Arkadaşlar merhabalar, UkaB ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu seviye köy binasında değişik düzende bir saldırı deneyeceğiz. Benim de daha önce denemiş olmadığım bir saldırı çeşidi. Ee, kraliçe yürüyüşü artı binici saldırısı olacak. Ee, diyeceksiniz ki bu seviyedeki kraliçe ile ne kadar yürüyebilirsin? Vallahi ben de bilmiyorum. Sizinle beraber deneyip göreceğiz arkadaşlar. Önceliğinde tabii bir köy bulmamız gerekiyor. Şimdi güzel bir köy yürüyebiliriz. X'yi inşaatta full bir köy olmasını istemiyorum çünkü benim derecem full değil zaten. Köy full olursa çok fazla bir gösteri yapamam. Ee, sizlere göstermek istediklerimi tam anlamıyla yansıtamam. Öncelikle kraliçeyle bu taraftan başladım. Bunun sebebi burada X'yi e, inşaatta olduğu için çok fazla bir saldırı yemeden kraliçe orada eritmeye gider. O eritmeye giderken de biz de e, kraliçeyi izleriz. Böyle nasıl gidiyormuş, ne yapıyormuş, ne ediyormuş diye. E, böylelikle daha fazla bir savunma açar. Daha fazla savunma açarsa binicilerle gezmesi de bir o kadar rahat olur. Şimdi şu büyücü kulesini açsın. Yukarı doğru ilerlesin. E, buradaki amacımız o büyücü kulelerini yok etmek. Savunmalar varsa onları patlatmak güzel olabilir. Şimdi kraliçe bayağı bir açtı. Yalnız şu hava savunması e, şifacıları eritebilir. Bir an evvel kraliçenin oradan uzaklaşması lazım. Kraliçe oradan uzaklaşmayacak anladığım kadarıyla ben binicileri sallıyorum arkadaşlar. Gittiği yere kadar gitsin. Şimdi biniciler ufaktan tabi saldırı alıyorlar. Onlar saldırı alırken bizler de yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bu arada e, bir dengesiz hareketimiz oldu. Kraliçeyi orada kaybettik. E, binicilerle de bir araya gelince şifacılar orada çok değişik durumlar söz konusu oldu. Biniciler kötü gitmiyor. Güzel güzel saldırıyor. Bayağı da bir savunma erittiler arkadaşlar. Şuradan binicilere destek olmak mabında bir şey gerçekleştirelim. Evet, ilk şeyin de alaydı iyi olurdu ama neyse, yeterli. Şimdi Barbar Kralı sallıyoruz arkadaşlar. Buradan içeri girmesi lazım. Şuradan ee, büyücüleri de arkasından gönderiyorum.
Burada savunma kalmamış. Hemen iki tane goblini şuradan, evet güzel güzel gidiyoruz. Duvar patlatıcıları atıyorum. Balonları da buradan sallıyorum. Balonların buradan girişi çok önemli. Şurada hızlandıracağız balonları. Hava savunmasını verdiği etkiye dayanarak balon gitti. Hepsi gitti vallahi. Keşke Klan Kalesi'ndeki dondurmayı kullansaydık. Orada şifacıların bir kraliçeden ayrılması bizi birazcık kötü etkiye soktu arkadaşlar. Daha da ileri gidebilirdik aslında. Neyse, sağlık olsun, ilk elin günahı olmaz derler bizde. O yüzden çok fazla da şey yapmak istemiyorum. yüzde yetmiş aldık, ganimeti alamadık. Ee, onun haricinde kupamızı da almış bulunuyoruz. Ben de ilk defa denediğim için hani kusura bakmayın, çok fazla etkili olamayabilirim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama daha önce yapmış olduğum şey saldırısı vardı. E, lav tazı balon, onda daha etkiliydim açıkçası. Bunda o kadar olamadı. Belki ufak tefek e, saldırı silahlarında değişikliğe gitsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, burada kraliçeyle e, okçu kraliçeyle barbar kral bir çıksınlar. Onlar çıktıktan sonra hemen yeni bir saldırı bulup devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ordumuz hazır arkadaşlar. İkinci saldırımız için e, köy arayışına geçelim. E, umarım bu sefer daha başarılı oluruz. Çok iyi ganimet var ama bu köy bize birazcık ağır gelebilir arkadaşlar. Biraz daha düşük savunmalı tercih etmek istiyorum. Çünkü e, kraliçem de çok yüksek değil. Yani hava saldırısı yapsam şu ganimetler gelmez ha. Ganimete girsem olmaz. Gelmez. Böyle yapınca geliyor işte. Yani o da. Evet, düşük seviye bir köy. Yani burada şansımı denemek istiyorum açıkçası. Başlayalım arkadaşlar. Kraliçeyi saldık. Akabinde şifacıları gönderdik. Şimdi yolumuza bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Barbar Kralı sallıyorum. Bu sefer değişik deneyeceğim. Bakalım neler olacak bu denememde. Oo, Klan Kalesi de doluymuş ya arkadaşlar.
Şimdi Klan Kalesi'ne de öyle bir güzellik yapalım şimdi. Bence kötü olmadı. Barbar Kral oraya girdi. Açabildiği kadar açacak. Ee, kraliçe aşağıdan yürümeye devam ediyor. Güzel. Hava savunmasının bir tanesi gitti. Köyde çok fazla bir şey kaldığını düşünmüyorum. O yüzden e, ufaktan binicileri sallıyorum arkadaşlar. Şimdi binicilerle ilerliyoruz. Bir tane cam basalım hemen şurada binicilere. Evet, işte şurada köydeki tuzaklar bizi bizden alacak. Çok tehlikeli sularda yüzüyoruz şu anda arkadaşlar. Evet, bir can daha basıyoruz. Artık buradan askerleri yolluyorum. Bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yani seviyemin altında bir köy olduğu için çok fazla da önemsemiyorum. Kötü saldırmadık. Bu sefer daha mantıklıydık. Ee, güzel de saldırdık. üç yıldız da gelecek, muhtemelen süre de yetecek. Ee, umarım e, bir dahaki saldırıda böyle devam eder. Çok kötü değiliz açıkçası. Klan kale desteğimiz yok. Rakibin klan kalesi çıktı. Yani daha bir sürü e, durum söz konusu. Güzeldi. üç yıldızı aldık. Başarılı. Umarım e, aynı şekilde savaşlara devam ederiz. Hemen orduyu basacağız arkadaşlar. Yenileyeceğiz. Akabinde saldırılarımız devam edecek. Köyü bulduk arkadaşlar. Şimdi saldırımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak nasıl yapsak ya, bunun taktiğini bir türlü çözebilmiş değilim. E, taktiğini, taktiğini çözmek lazım. Şimdi şuradan okçu kraliçeyi sallıyorum. Üzerine şifacıları gönderiyorum. Burada bir yoğun savunma söz konusu. O savunmayı atlatmam lazım. O savunmayı atlattıktan sonra ee, güzel bir şekilde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Barbar Kralı buradan yollayayım. Peşine büyücüleri atayım. Ee, büyücüler de ilerlesin. Ee, büyücüler de ilerledikten sonra biraz e, şey açarsak güzel olur. E, savunma açarsak güzel olur. Şuradan bir büyücü sallayalım. Büyücülerimiz de saldırı görmeden ilerler inşallah. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Rakip Barbar Kral'ı indirebilmek adına. Evet, oradan bir şeyler açtık. üç beş.
Sıkıntı yok. Oraları temizledik. Güzel bir şekilde aşağı doğru iniyor. Ee, ordumuz. Ordumuzdan kastım kraliçemiz. Kraliçe orayı temizlerse şu ana kadar hiçbir şey kullanmadık. Öfke ve dondurma ya da cam basma kullanmadık. O yüzden kraliçe köyü bitirecek gibi ilerliyor vallahi. Hiç affı yok. Şimdi ben yukarıdan başlayacağım saldırma. Yukarıdan ilerleyerek aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Şöyle parça parça inelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şuraya bir cam basma atayım. Ne olur ne olmaz. Ee, içeri girerken can basılarak girsin biniciler. Evet, biniciler oraya girdi. Güzel bir şekilde ilerliyorlar. Şuraya bir can daha bastım. Şuraya bir öfke kullanıyorum. Evet, güzel bir galibiyet geliyor arkadaşlar. Şuradan biniciler içeri girsin. Evet, artık bundan sonrası köyün sıfırlanması arkadaşlar. Güzel bir galibiyet oldu. Güzel bir saldırı oldu. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Binicilerin e, fazla zarar görmeden sonuca gitmesi güzel oldu. Sadece iki can kullandık. Bir tane de öfke kullandık. Dondurma ve diğer öfkemiz duruyor arkadaşlar. Hemen ordumuzu tazeleyeceğiz. Çok güzel. Ordumuzu tazeleyip e, saldırımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bakayım. Barbar Kralı beklemeyeceğim. Bekleyeyim mi? He, daha ordum çıkıyor. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, ben ordumu çıkartayım, köyü bulayım. Hemen videomuza devam ediyoruz. Evet, saldıracak köyümüzü bulduk arkadaşlar. Şimdi köye nasıl bir giriş yapsak diye düşünüyorum. Şuradan okçu kraliçe yukarıdan X yaylarına doğru, X yayına doğru ilerlesin. X yayını alsın. Ee, o sırada da yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi okçu kraliçe çok yaklaştı. X yay devreye girmedi. Galiba köyde ölü köy anladığım kadarıyla ki X yayı henüz devreye girmedi. E, bu saatten sonra da devreye zaten giremez. E, Okçu kraliçeyle şimdi yolları açıyoruz arkadaşlar. Açabildiğimiz kadar. Daha sonrasında da e, binici saldırımızı <clears throat> gerçekleştireceğiz. Umarım bu seferki saldırımız daha doğru bir saldırı olur. Şimdi şuradan ufaktan girelim arkadaşlar saldırımıza. Şöyle farklı farklı yollardan giriyorum. Bir yerde birleşsinler ki e, çok fazla E, zıplatma, bomba vesaire denk gelirse e, etkisi altında kalmayalım diye uğraşıyorum. Çünkü çok sıkıntı teşkil edebiliyor arkadaşlar. Binicilerin bir kısmı aşağıda kaldı. Umarım çok fazla etkisi olmaz. Ee, güzel bir şekilde temizlemeye devam ediyorlar biniciler. Vallahi fena da gitmiyorlar hani. Evet, beşinci seviye biniciler yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aynen beşinci seviye biniciler. Şurada bir heal'ımız daha olsaymış çok da güzel olurmuş hani ama yapacak bir şey yok. Evet, bayağı bir temizledi biniciler. Çok az bir şey kaldı. E, bundan sonra artık ee, güzel bir saldırıyla köyü üçleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sekiz tane patlatıcıyı da aynı yerden yollayalım. Buradan evet, e, goblinleri yolladık. Havadan karadan ne varsa giriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra mesela e, bu sefer zor köy seçtik. Sadece X yaylarında sıkıntımız vardı. E, ona rağmen gayet güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. E, çünkü baktığınız üzere diğer köylerdeki savunmalar, duvarlar bu kadar yüksek değildi. Bunu iyi atlattık. Evet, X yayını da aldı. Bundan sonra artık yavaş yavaş içeri doğru girmeye çalışacak kalan askerler. E, okçu kraliçenin daha özelliği kullanılmadı. O da güzel bir durum söz konusu. Şimdi e, balon da tabi yardırıyor. Savunma yıkacağım diye. Fakat savunma elimizde patlıyor. Evet, o Barbar Kral geliyor kraliçenin üstüne. Evet, üç saniye kaldı. Üçleyecektik ama <laughs> hayaller ve hayatlar şeklinde iki grup var. Biz şu anda e, hayatlara takılı kaldık. Ganimeti full topladık. üç yıldız alamadık ama köyden e, güzel bir ganimet çıkardık. Saldırımız da güzeldi. Sadece biraz zamansal sıkıntı mevcuttu. E, bir dahaki saldırıda zamanı daha iyi ayarlarız diye ümit ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, güzel saldırı oldu bence. E, daha güzel de inşallah olacak. E, Barbar Kral'ın çıkmasına daha var ama ben hemen akabinde bir saldırı daha gerçekleştirmek istiyorum. Bu sefer Barbar Kralsız girmek istiyorum köye. E, bomba kulesi var bu köylerde. Bomba kulesinden birazcık uzak durmak istiyorum. E, daha böyle orta seviyeli bir köy gelirse daha eğlenceli olur bizim adımıza. En azından biraz da e, Yıldızı üçlemeye doğru ilerleriz diye düşünüyorum. Gayet güzel kasmışlar. Yani dokuzuncu seviye belediye binasında benim kupam yüksek mi tam hatırlamıyorum ama e, köyler bayağı güzel gelişmiş. Mesela bunun duvarları zayıf ama savunmalar bayağı yüksek. Keza bunun da aynı şekilde e, gayet güzel e, savunmalar gerçekleşmiş. Vallahi başarılı. Umarım biz de köyümüzü bu arkadaşlar kadar e, ilerletecek seviyeye getiririz. Şimdi bir tane ganimetli köy bulduk mu gireceğiz arkadaşlar. E, bu köy daha yeni atlamış belediye binası belli. Savunmaları çok fazla yüklenmemiş. Hemen okçu kraliçeyle başlıyoruz. Nereden girelim? En yüksek savunmalar bu tarafta var. Bu taraftan girelim. Akabinde şifacıları bırakalım ve köyümüzün saldırısı başlasın arkadaşlar. Ee, bence güzel bir saldırı gerçekleştireceğiz gibime geliyor. Bakalım neler olacak. <clears throat> Okçu kraliçe ilerliyor. Bakalım bomba kulesi ve e, büyücü kulesini aldıktan sonra e, yavaştan e, askerlerimizi salarız. Evet, bomba kulesi alındı, büyücü kulesi alındı, top alındı. Okçu kulesine doğru ilerlerken bizim biniciler yola çıkmalı diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Evet, biniciler geliyor ufaktan. Ops, şuraya hemen bir can. Yolunuzu değiştirmeyin arkadaşlar. Kalın orada. Buradakiler de bir can. Bu can atmasak da olurmuş aslında ama maalesef atmış bulunduk. Haydi biniciler, dikkat edin. Oralarda bir şeyler çıkacak. Çıkacak bariz belli. İlerleyin arkadaşlar. Güzel bir şekilde affetmeyin. Evet, maalesef binicilerin hayatı buraya kadarmış. Ee, orada yapmamız gereken aslında az çok belliydi. Ee, maalesef o belli olanı gerçekleştiremedik. Şimdi şuradan ufak ufak peşin sıra sallıyorum. Duvarları yıkması için. Umarım istediğimiz yere kadar ilerlerler. Kraliçe için de e, güzel duvar açmış olurlar. Evet, oraya kraliçenin girmesi gayet güzel oldu arkadaşlar. Dondurmayı da kullanaraktan ilerleyebiliriz. Şimdi şuradan biraz büyücüleri sallayalım. Evet, buradaki goblinleri de gönderelim. Evet, son öfkemizi de kullandık. Kraliçemize ee, artık yavaş yavaş köyde sona geliniyor arkadaşlar. Sürede de sona geliniyor tabi bu arada. O yüzden birazcık hızlı olmamız gerekecek. Köyü açabilmemiz adına.
Son otuz bir saniye. Evet, ana binayı da aldık. İki yıldızımızı aldık. Ee, dediğim gibi Kraliçem ve Barbar Kralım zayıf ki bu saldırıda Barbar Kral yoktu. Ee, kötü bir saldırı gerçekleşmedi. Güzel bir saldırıydı. Şimdi e, Okçu Kraliçenin özelliğini kullanayım. Zaten her seferinde kullanmıyorum. Doğru mu yanlış mı yapıyorum? Soru işaretleriyle dolu. Evet, gene süre bitti. Ee, gene yüzde yetmiş sekizde kaldık ki bence Okçu Kraliçe devam etseydi üç yıldız gelirdi. Süresel olarak dediğim gibi bu sıkıntıları aşamadık bir türlü. Ee, arkadaşlar elimden geleni yaptım. Ee, çok fazla e, güzel saldırılar olduğunu düşünmüyorum. Kendi adıma konuşayım, kendimi yargılayayım. Ee, ama e, acemisi olup e, böyle saldırılar gerçekleştirmekte e, ilk defa üst üste bu kadar saldırı yaptım. Bunun öncesinde de böyle bir saldırım yok. E, bu seviyede özellikle hiç yok. E, bu seviyeleri genellikle e, ana köyümde e, direkt seviye atlatarak geçtik. E, şimdi burada tekrardan başladık. E, ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlere de bu yaptıklarımızı paylaşıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, emeğimize karşılık beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı eksik etmeyin. İstediklerinizi paylaşın. E, turnuva çok yakında. E, Discord kanalımıza bekliyoruz. Katılımlar Discord kanalı aracılığıyla olacak bundan sonra. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.